iki bin yirmi yılında yayımladığı U F O görüntüleriyle sık sık konuşulan Pentagon, her geçen gün çıtayı biraz daha arttırmaktadır. Özellikle iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde NASA daha da cüretkar ve paylaşımcı olmuştur. Sanki her şey önceden planlanmış gibiydi. Bir şeylerin hazırlıklarının yapıldığı aşikar olarak ortadaydı. Bunu bilen ve uzaylıların varlığını savunan uzay araştırmacıları bu gelen haberlerle oldukça mutlu olmuştu. Eski New York Times yazarı Brandy Gergo bu gelişmelerle ilgili şunları ifade etti. Uzun zamandır bu kadar heyecanlanmamıştım. Artık işler eskisi gibi değil. Bunu Pentagon da iyi biliyor. Teknolojilerin gelişmesiyle kamera ve kayıt sistemleri herkesin cebine girdi. Bu sayede çok fazla U F O görüntüleri var ve bunları saklamak artık imkansıza yakın. Yakında uzaylılarla ilgili büyük açıklamalar duymaya herkes hazırlansın dedi. Brandy'nin bu konuşmasından iki ay sonra Pentagon'un yayımladığı rapor herkesi ayağa kaldırdı. Son çıkan raporun içeriğinde inanılmaz detaylar ve itiraflar vardı. Pentagon kendi resmi sitesinde rapor A Z G dosyasına yayımladı ve uzaylı ırkı ile iletişimde olduklarını bu metin ile tüm dünya kamuoyuna duyurdu. Bu dosyanın kamuoyuna sunulması bütün Amerika kıtasını yerinden oynattı. Gerek Türk basını gerek dünya basınında haftalarca bu olayla ilgili haberler yapıldı ve medyada sık sık makalelerde bu olay dillendirildi. Pentagon ise sessizliğini koruyordu. Bu dosyayı Pentagon'un sitesine girip arşivlerden veya rapor A G Z'yi internette taratarak P D F şeklinde rahatça ulaşabilirsiniz. Kısacası bu dosyanın içeriğine gelirsek, bu dosyadaki en büyük vurgu iletişime geçtikleri öne sürülen bilinmeyen varlıklarla ilgiliydi. Pentagon bu varlıklara Vektör X adını koymuştu. Uzaydan gelen yabancı frekansları yakaladığı öne sürülen bu raporda Pentagon, NASA'nın yardımlarıyla altı yılın sonunda bu frekans algoritmalarını çözmeyi başarmıştı. Özellikle bu karmaşık frekansal algoritmaları çözümlemede büyük yardımı dokunan Kanadalı Profesör Julie Kershenbaum ve NASA'da on yedi yıl çalışmış Chicago Üniversitesi çıkışlı ünlü istatistikçi Mary Devlerno'ya hepimiz teşekkürlerimizi borçluyuz. Vektör X'lerin keşif hikayesine gelirsek, her şey bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Amerikan ordusuna ait R G on dört radarı ile yakalanan ve belirli ritmik frekanslara alan Albay Tommy Winrich, Rusların yeni bir silah denemesi yaptığından şüphelenmesi ve üstteki kurmay ekibe bildirmesiyle başlamıştır. Bu frekansların tam olarak nerede yakalandığı ile ilgili bilgiyi Amerikan ordusu veyahut bu raporda açıklanmamıştır.
Albay Tommy'nin de bahsettiği gibi bu frekansların oldukça farklı bir yanı vardır. Rapor A G Z'de Albay Tommy'ye ait şu ifadeler bulunmaktadır. Radarımızda belli aralıklarla düzenli olarak sinyaller yakalamaya başladık. İlk bakışta bunun yabancı ülkelere ait silah denemesinin oluşturduğu reaksiyon diye yorumladım ve hemen üstlerime bunun araştırılması gerektiğini ilettim. Ama işler düşünüldüğü gibi gitmemişti. Çünkü bu frekanslar uzaydan geliyordu. İşte her şey o olaydan sonra cereyan etmeye başladı. Acilen Pentagon ve NASA işbirliği ile bu konu ele alındı ve ne yapıp ne yapılmayacağı tartışıldı. Ve bu işte uzman oldukları düşündükleri iki kişiyle irtibata geçildi. Onlar daha önceden bahsettiğim Kanadalı Profesör Julie Kerscom ve NASA'da on yedi yıl çalışmış Chicago Üniversitesi çıkışlı ünlü istatistikçi Mary Devderno'dan başkası değildi. Bu iki araştırmacıların öncülüğüyle New York'ta oluşturulan araştırma timi bu frekansları çözümledikten sonra Bristol'da bulunan Warlas adlı uyduyla mesajı aldıkları konuma geri gönderdi. İlk yanıt bu frekansı gönderdikten üç ay sonra Boston şehrinde bulunan Warlas uydusu ile alındı. Bu mesaj yine kodlamalar şeklindeydi. Orada bulunan kişiler tarafından hem heyecanlandıran hem de korkutan bir cevaptı. Bununla ilgili Rapor A Z G'de şu ifadeler yer almaktadır. Rafi, bak şu dalga şekli ve frekans düzenine, bir meteordan ya da gök cisminden farklı duruyor. Umarım bu insanlık için iyiye işaret olur. Yoksa hiç istemediğimiz durumlarla karşı karşıya gelebiliriz, dedi. Bu ilk iletişimden günümüze kadar sayısız temas oldu. Ben bunları kronolojik olacak şekilde on maddede açıklamayı düşünüyorum. Bu Vektör X ismi nereden geldi? Kim bunlar? Olaylar nasıl bir diyalog sürecine evrildi gibi soruları yanıtlamaya çalışacağım. İlk olarak birinci maddeye gelirsek Vektör X diye bir şey yoktur.